Alo, merhaba.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Evet, Panama'dayız. Böyle bir yer. Fena değil. Dün geldiğimizde bayağı eski olduğu için bayağı tehlikeli bir yer gibi görünüyordu. Ama dün akşam falan filan bütün barlar bilmem ne burada gerçekleşiyor. O yüzden Panama'ya gelirseniz bu bölgede kalmanızı tavsiye ederim. Yani gelirken ki görünüşe aldanmayın. Sadece eski ama gayet güvenli bir yer. Şurası deniz. Dün zaten bir tane sahil yolunda yürüdük. Orayı gördük. Bugün de planımız biraz daha şehrin içini gezmek ve Panama Kanalı'na gitmek. Panama Kanalı'nın saat 3 ile 5 arasında bu elevasyon değişimi gerçekleşiyor. Onu yakalamak istiyoruz. O yüzden gidelim bakalım.
No conocer más nuestras nacionalidades.
Tam şey gibi. Proje binası gibi.
El turco.
Ah, don Turco.
Eso dicen.
Bu adam bizim Türk olduğumuzu öğrendim.
Mi esposa cómo ve esa serie, pura turca.
Diyor ki evet şeyleri biliyoruz. Bunlar telenovela diyor.
Alagado, la Netflix, esa plataforma con puras películas, series.
Bizim diziler falan filan. Yani zaten en büyük ihracatımız dizi ve döner. Kültürümüzü bu şekilde yayıyoruz dünyaya. Burada dolar kullandıkları için ve litre kullandıkları için benzin fiyatları 0 nokta bir şey. Hiç hayatımda 0 nokta bilmem kaç olarak benzin görmedim.
Pero la cosa es que cuando lo traducen le ponen
Ya Amerika'da da hani belli şey dolar ama galonla sattıkları için yine 2 dolar 3 dolar falan.
puro acento español, puro español es que hablan ahí.
Españolete.
0 nokta bir şeye benzin görmek ilginç geliyor.
Se va a traducir la serie.
Porque tú ves, no se entiende nada.
Millet sokakta yürüyor, acaba ne yapıyor? Bugün <clears throat> çarşamba günü adam çıkmış sokağa.
Difícil entenderse en.
Bunların Dedito diye bir yemeği var. Aslında Kolombiya'da da vardı bu yemekten. Dedito bu arada parmak anlamına geliyor yani. Parmak gibi. İçinde de peynir var. Sigara böreği gibi. Dedito yani digits gibi. Digits yani sayma kelimeleri ve parmak aynı kökten geliyor. İlginç değil mi? Parmaklarına sayıyorsun falan. Yiyelim bari.
Nasıl bir şey?
Güzel.
Peynirli açma yani. Şimdi bunların lokal yemeklerinden birini deniyoruz. Toplam 5 dolar. Bu abla siparişimizi alıyor. Carne guisado. Böyle bir çorbayla beraber geliyor öncesinde. Bir de o da plantain herhalde, değil mi? Yani plantain de muz.
Mercimek var o.
Bu mu mercimek bu?
Bu mercimek, o başka bir şey.
Dışarısı bu şekilde yani. Bu tarz bir yerde dışarısı da böyle tam bir halk restoranı gibi. Şimdi birazcık şehrin içinde yürüyeceğiz. Bir saat falan bir yolumuz var. Milli Park'a gideceğiz.
Aha.
İçelim. Burada herhalde biraz tehlikeli diye birbirlerini gözlüyorlar. Ama tehlikeli değil ya. Buraya hiç geldiğimden beri bir tehlike hissetmiyorum. Sadece her şey biraz eski. Ama güzel ya. Ben eski şeyleri, fakir ülkeyi seviyorum. Çünkü yani ne bileyim daha bir canlı yani, bir kaotik. O kaos bana bir enerji veriyor. Güzel. Gideceğim Paris'e, Eyfel Kulesi'ne bakacaksın. Gerek yok. Avrupa ülkelerinin hepsi aynı. Bir tane kilise, bir tane köprü, o kadar. Bir tane de kare merkez. Bir de bir nehir. Nehirle köprü zaten yan yana. Gezeceksen buraya gel. Şimdi yine Uber'e bindik. Sadece 2 dolar verdik. Yollar bayağı siktir boktanlaşmaya başlıyordu yani. Garip adamlar ortaya çıktı. O yüzden tamam kültür mültür görelim dedik ama yani 2 dolar Uber verip yürüme ızdırabından da kurtulabiliriz. Bir de böbrekleri kaybetmeden bu geziyi sonlandırsak o da iyi olur yani.
So right now we are in the visitor center, and at the beginning there is two options that you can take between Caobos and Rock. Los Caobos have elevations like this. There is a viewpoint there.
Böyle bir parkmış burası da. Ben aslında sadece şey falan gibi bir şey bekliyordum. Normal şehirlerin ortasında insanların oturduğu park gibi bir şey ama bu bayağı daha ciddi bir doğa parkı. Yani içeride hayvansal aktivite falan filan gerçekleşecek. Gerçi şehir parklarında da hayvansal aktivite gerçekleşiyor ama o daha çok insanlar tarafından gerçekleşiyor. 1,5 saat falan yürüyeceğiz ve şehrin görüşünü göreceğiz.
Dorothy.
Yani tepeden bir manzara noktasına gideceğiz.
Dorothy's the heart. I like it actually.
Karıncalar yaprak taşıyor. Burada da acayip bir böcek var.
Problem is that this bean is giving me a rash.
Daha girer girmez nelerle karşılaştık. Karıncanın büyüklüğüne baksana.
Grab it, grab it.
Oh bro, this is poisonous probably.
No.
Centipede.
Record, record.
Yeah. Bro. <laughs> Burada resmen bir bak, oha, ta oraya kadar bak, ağacın tepesinden size imalathaneyi göstereyim. Bak ağacın tepesinde karıncalar ta tepeye kadar gitmişler. Buradan şey var, burada operasyon var yani. Yaprağın hepsini Abi tedarik zincirinden götürüyorum sizi.
Do you know how much weight can the ants lift?
Like maybe 10, 10, 50 times its body.
1,000.
1000.
Yeah. No, just kidding. I think that 100. It's something with one. I don't know how many zeros.
Well, yeah.
But it's not 10.
Makes a big difference.
But it's not 10.
<laughs> Yeah.
<laughs> It's either 100 or 1,000.
Yeah. Where are they taking these leaves?
To their nest, to their queen, bro.
What are they gonna do, man?
To their queen.
Gotta satisfy the queen always.
Yeah.
Hala gidiyor.
And if you kill the ant queen, they will migrate somewhere else. What the fuck is that, bro? I've never seen that bug in my fucking life.
But shit like this is always poisonous.
Touch it. Touch it and see.
No, no, no. No thanks. <laughs> Karıncalar buradan devam. Ya bu ormanın içinden girdiğimizden beri terden, yani şeyden, nemden aslında tam şey gibi. Ormanda yapış yapış.
See a sloth, bro.
Yeah, I wanna see a sloth.
Is that we're not looking up.
Bu sarkan bir tane hayvan var ya, tembel olan hayvan.
We're looking to the floor.
Ondan bulabiliriz diye düşünüyoruz. Yani aşağıdaki kadın öyle diyordu.
What's the sound?
Burada da ne olduğunu bilmediğim bir şey ama ağacın yanında kesinlikle bir şey yaşıyor orada, yani işte doğal görünmüyor. What do you think it is?
I think it might be the nest for those strange insects, for the las pelusas, for these motherfuckers.
Ah, don't know Pelusos. Yeah, the hanging thing, right?
Yeah.
Kamerada görünmüyor olabilir.
Might be.
Bu havada bir garip bir şey var.
So that boats, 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 boats.
Buradan bir şehir manzarası. Müzik yasak bro. Şimdi burada bir şehir manzarasına geldik. Yarı noktada ama yukarıda daha güzel bir şehir manzarası da var. Ama Panama işte yani birazcık uçarken de buraya girerken bu tarz doğa görüyorsun. Sahil görüyorsun falan filan, adaların üzerinden uçuyorsun. Aynı zamanda az önce olduğumuz binalar var. Şey parmaklıklı falan filan. Bir de böyle kocaman gökdelenler var. Yani bu üçünün iç içe yaşadığı bir şehir gibi görünüyor Panama. Bu arada buradan da dün de söyledim galiba, gece otobüsüne binip şeye gideceğiz. Bugün saat 8 falan gibi gece otobüsüne binip büyük ihtimalle hiç iyi uyuyamayacağız. Yani Vietnam'daki gece otobüsüne benziyorsa. Ondan sonra sabah kalkınca bir tane adada olacağız. Bocas del Toro. Panama planı bu şekilde devam ediyor. Şimdi parkın üst kısımlarına gidiyoruz. Bu hayvanı görmeye çalışıyoruz. Demiştim ya, bu tembel olan hayvan. Perezoso de tres dedos. Dedos, digits. Yani yediğim parmak peynirli şeyi söylüyordum ya.
Digit yani rakamlar, parmaklar aynı zamanda. Tres dedos, 3 parmaklı perezoso. 3 parmaklı tembel. İspanyolca bu hayvanın ismi bu. 3 parmaklı tembel. Tanrım, neler yakalıyoruz.
Kanka, take it and put it on it.
Yeah, I will.
Burada bir
Come, motherfucker, join. Join those guys.
eğlence gerçekleşiyor.
Join those guys.
Çiftleşme sezonu.
He's going to join them.
Ama bu da <laughs> bu kıskanç kıskanç üçüncü geliyor. Biz de yardım.
Join them.
Aa! <laughs>
Yeah! <laughs>
Wow, nice. Tukan bulduk. Burada büyük.
That's beautiful.
Şey ne deniyor? Ağzı yani, gagası.
Oh, ah, here it is.
Tukan kuşuna bayılıyorum çünkü küçükken hep Froot Loops diye bir cereal yerdim ve bunun da maskotu bu tukandı. Kocaman renkli bir gagası var. Geldik. Kara göründü. Oy.
I got my helicopter to pick us here, bro.
That's a great idea.
I would believe that you have a helicopter.
Sabahtan beri sıcakta sıcakta humid.
I wish, man. I wish. In some years, bro. Promise.
Nemli yürüyüş ama manzara güzel.
Oo.
Oba.
Aha, daha gidiyor orası.
Burada güzel, burada güzel.
Burası gidiyor.
Panama. İyi, bunu da yapmadık demeyiz yani. Bu manzaranın diğer noktasında şuraya bir baktık, gemi ve tahmin ediyoruz ki burası kanal yani. Buradan oraya gideceğiz şimdi. Kanal da aslında bayağı acayip bir teknoloji ya. O zamanlarda yaptıklarını da düşünürsen yani 50 yıl öncesinin teknolojisiyle gemileri resmen asansörle adanın bir bölgesinden diğer bölgesine götürüyorlar. Yani ada değil ama işte. Burası da öteki taraf. Görebileceğimiz en yüksek manzara noktası burası. Mirador.
That building looks like Tokyo.
Bakıcı.
Yeah.
Here.
That building, this building.
Yeah, the circular one.
Uh-huh. Tokyo vibes.
Panama.
And the one like this is like Dubai vibes.
Şimdi yine bir Uber ve kanala gitme vakti. Panama kanalı böyle bayağı turistik bir tecrübe yaratmışlar burada. Gidip kanalı yakalayacağız. Hola.
Hola.
¿Cómo te vas? Burada belli bir saatte gelmek gerekiyor. Çünkü bu gemilerin asansör şeklinde kanaldan geçişini görmek istiyorsan tam o saate yakalaman gerekiyor. O yüzden her günde farklı oluyor. Ne zaman geleceksiniz ona göre bakın. Sizin gününüzde saat kaçta geçiyorsa gemiler o saatte gelmeye çalışın.
Ama genelde 3 ile 5 arası ya da 8 ile 10 arası.
Sabah ya da şey, herhalde şeyle de alakalıdır ya.
Mati, quería preguntarte, ¿te habrá mandado alguna foto
Belki de değildir aslında ama gelgitlerle de alakalı olabilecektim de. O kadar da emin değilim.
el hotel de Ventana al final?
Kanala geldik. Bu şekilde. Şu anda gemi geçmiyor ama güzel bir açıklık bulalım. Oradan bakalım. Burada uzakta botlar var. Buradan biraz görmek zor ama oradaki kot daha düşük ve gemi oraya geliyor. Ondan sonra oradaki suyu kaldırıyorlar ve buradan devam ediyor. Yani resmen bir gemi asansörü yapmışlar. Ve bunu kaç yıl önce, yani en az 50 yıl önce yapmışlar. Bayağı aslında etkileyici bir teknoloji denebilir. Bunlar da tren herhalde, yani bir şeyler yüklüyorlar mı? Tam ne yapıyorlar bilmiyorum. Geminin gelmesini bekliyoruz yani. Burada herkes yukarıda toplanmış. Gemileri bekliyoruz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Panama kanalı.
Fill.
Şimdi bayağı yeni bir bilgi öğrendik. Gemiler buradan geliyor. Bu tren yollarının asıl nedeni şu. Aslında bu kanalı navige etmek bayağı zor yani.
They lose all the water from the whole lock section.
Burada sürmek bayağı zor. Herhalde alışık değilsen yani her kaptan buradan geçemiyor.
The new locks have
Her baba yiğitin harcı değil yani. Burada ya giriş. Ya burası da kanalın sadece asansör bölgesi. Kanalın girişi bayağı daha içerilerde. Oraya geldiğin zaman orası bir nehir şeyi olduğu için de yani orası da bayağı dar ve komplike yollar olduğu için orada Panamalı özel bir kaptanı teknene alıyorsun.
So the new locks are way bigger, but use less water.
O burada şey yapıyor. Ondan sonra o adamı kanaldan çıktığın zaman bırakıyorsun.
They're way wider, they're way longer.
Ondan sonra o tarafta başka bir tekneyi bu tarafa geçiriyor. Yani adam tüm gün onu yapıyor.
You can't see them from here, but you can probably see it on a sat.
Ve olay şu şekilde çalışıyormuş.
We're sitting right here.
Tekne buraya kadar geliyor. Bu tren raylarına bağlanıyor yani tren raylarına herhalde ip atıyorlar tekneye. Ondan sonra raylarla yavaşça böyle geçiriyorlar ki hani çarpmasın yani. Herhalde motorunu kullanmıyor diye tahmin ediyorum. Sadece bu trenlerle şey ediyor, o kılavuz tekneleri gibi yani, ama ray üzerinde gerçekleşiyor yani. Kılavuz teknesi ama kılavuz treni diyelim yani. Onlar çekiyor botu, gemiyi. Buradan oraya kadar geçiriyor. Ondan sonra buradaki kot aşağı iniyor. Bir sonrakine geçiyor. Ondan sonra bir tane daha var. Ondan sonrakine geçiyor.
But these are the recycled tank system.
Ama bu bizim şu anda olduğumuz kanal en eski, ilk yaptıkları 1913 yazıyor. Ondan sonra bayağı bir sene sonra daha modern bir tanesini bunun arkasında yapmışlar. Ama turistik olanı burası. O yüzden teknelerin çoğu aslında burada Bir gün içerisinde bayağı bir tekne geçiyor. Şu anda şimdiye kadar göremememize şaşırıyorum aslında. Ama nedeni de şu. Çünkü bu eski gemi geçişi. Yani buradan sadece aslında küçük gemiler geçiyor. Çoğu büyük tekne bunun arkasındaki pasajdan geçiyor. Bak orada kontrol kulesi var falan filan. Burası aslında daha çok turistik olarak yaptıkları bir bölge herhalde. O yüzden tam hani buraya tam uygun boyda bir teknenin gelmesini bekliyoruz. O yüzden biraz zaman alıyor. Yoksa saat başına devamlı bam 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 tekne geçiriyorlar burada. Bir de şunu da öğrendik. Bu kanalı aslında yapmak ben mühendislik açısından bayağı zor diye düşünüyordum. Ama biyolojik açıdan da, sağlıksal açıdan da bayağı zormuş. Çünkü burada sıtma hastalığı var. Yani malaria hastalığından dolayı bu arkadaşın bilgisine göre, yani tam kesin teyitli bilgi değil ama diyor ki en az 10 bin 20 bin insan malaria hastalığına, yani sıtma hastalığına ölmüş. Sadece bu kanalı yapmayı denerken. Önce İspanyollar denemiş, sonra Fransızlar denemiş. En sonunda Amerikalılar daha pragmatik bir stratejiyle kanalı yapmışlar. Ama şey açısından da bayağı zormuş yani sağlık açısından da bütün bu insanlar burada çalışıyor. Sinekler ısırıyor tabii ki burasını. Tarla gibi düşüneceksin yani bundan önce. Hastalık, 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 ölüyorsun. Bayağı bir insan aslında. Sadece bir yerden bir yere mal taşımak için aslında. Ama şeyin yani ekonominin falan filan aslında gelişmesi mantıken düşününce bir insan bir işi başka bir insandan daha iyi yapıyor. O yüzden o insan o işi yapıyor. Başka insan da başka işi yapıyor. Ondan sonra takas etmeleri gerekiyor. Yani bu aslında insanlığı ileriye taşıyan olay. Aslında bu kanal da resmen bunun tam bir kanıtı. Yani bayağı bir insan uğraşmış, çalışmış bu kodumun kanalını kazabilmek için. Niye? Çünkü yani bazı insanlar bazı şeyleri daha iyi yapıyor. Bazı insanlar başka şeyleri daha iyi yapıyor ve neticede o kadar önemli ki bu insanların arasında bir ticaret gerçekleştirmesi, bu kanalı yapmak zorunda kalmışlar, istemişler. Burada yeni arkadaşlar edindik. Herkes bu gemiyi bekliyor. Kocaman bir...
He's getting a call the worst moment he could.
Yeah.
Bu iş hiç hoş değilmiş yani. Güzel falan diye geldik ama çok çok beklemek lazım.
Oh bro, there were some barriers and they are gone now.
Yeah.
<laughs> Yalpalıyor.
Burada şimdi başka bir gemi geliyor. Ama niye tam onu da bilmiyoruz yani. Önden geçiyor herhalde.
Guide gate, that guides
Kılavuz gemisi yani.
kılavuz gemisi.
Aynen.
Vay.
Ya Türkçe'yi de biliyoruz.
Güzel işte.
A1'den A2'ye geçti sonunda.
Ay ikiye kanka sana sertifikanı veriyorum.
<laughs>
Bu yalpalıyor oğlum böyle laf luf. Allah'a emanet gidiyor.
Bu arada dediğim gibi bu daha küçük bir kanal. Böyle ufak özel gemiler de geçiyor. Yani belli ki bu arkadaşlar bir Güney Amerika, Merkezi Amerika gezisinde takılan birkaç arkadaş.
Pick me up!
I think they are sailing by sea to Atlantic here.
Ya moruk imkan olacak yani.
And then Panama total what's coming up.
Büyük gemi de buradan geliyor. Hala bekliyoruz.
Those railways like doesn't use any energy to pull them up.
Allah'ın izniyle gelecek. Aa bak burada şeyler, trenler çekiyor.
Ship itself use the energy. And yeah, so that's pretty much it.
Görüyorsunuz orada tren, orada tren.
Kanka şu şeyi görüyor musun? Neydi ya?
Çapa.
Çapa. Senin götüne gitsin.
Sağ ol bro. Sağ ol.
Door. So
Ha, buradaki kapı kapandı. Şimdi su inmeye başlayacak anlamına geliyor.
start lowering now. And it's
Bunların hepsi aynı şeye, aynı postaya koydular bunları yani. Aynı vardiya ne deniyorsa. Herkes bunu izlemek için bekliyor burada. Bu arkadaki arkadaşımızın %100 güvenilmez bilgilerine göre bunlar en az bir 120 belki 200 bin dolar ödüyorlarmış.
oh, like 2K.
Bu daha küçük kanal. Arkadakiler neresinden baksan yarım milyon dolara kadar para ödeyebilirler şey yapmak için. Çünkü mantıken düşünürsen alternatifin ne yani? Ta şeyin Patagonya'dan mı geçeceksin yani, Arjantina'dan?
Patagonia'dan
O deniz de bayağı sıkıntılı, biliyor musun?
Arktik deniz yani.
Şeyin. Aynen. David's Passage mi? Bilmem ne passage'ı var orada. Arktik'ten geçmek zor yani.
Inaccurate, but <laughs> an answer.
O yüzden değebilir.
Carry, I don't know, I think Vlad knows, I will ask him what they are carrying, but it looks like it's some gas or something, some kind of ammonia.
Evet, artık çok belli yani bu gemi buraya çöktü. Küçük özel yelkenliği göremiyoruz bile. Şimdi bu kapıyı açacaklar. Buradan çıkacaklar birazdan.
Yeah, I think it's like ammoniac, some natural gas.
Birazdan bu kapıları açacaklar. Bu gemiler de gidecek. Burada her geçişte 100 milyon litre su pompalıyorlar.
Tourism, shipping.
Ve bu küçük olan kanal yani. Eski olan kanal. Bak burada yazıyor 1913. Yani 100 yıldan önce. Ben 50 yıl diyordum ama 100 yıl. Vallahi inanamadım yani.
What do you think, like, what's the biggest income tourism?
Gerçekten eskiden şaşırtıcı yapmışlar. Büyük kanal dediğim gibi bunun arkasında. O çok daha büyük tekneler için. Bu aslında epey büyük bir tekne olmasına rağmen relatif olarak yani göreceli olarak ufak bir tekne aslında. Şimdi kapılar açılıyor.
They're gonna pass through exactly from that gap.
Bunlar da çıkacak.
Like, I can't even see the little ship now.
Bu trenler bu arada gemileri çekiyor dedim.
Big ship is really lowered.
Yani bu gemiyi çarpmaktan korumak için değil, kanalı gemiden korumak için aslında. Bu kanalın gerçekten önemi inanılmaz büyük. Bu şu an burada gelen gemi Amerika'nın doğu yakasından batı yakasına giden bir gemi. Ve adamların alternatifi Arktik şeyden aşağı mı gidecek ya da kamyona yükleyip o şekilde
Regulation.
We appreciate that our visitors take care in facilities.
götürmesi gerekecek. O yüzden gerçekten bayağı aslında önemli bir kanal.
For this reason, we kindly ask you to pay attention to the following instructions.
Evet, gemi gidiyor. Yani bu aslında tamam bayağı bekledik falan filan ama havalı bir experience. Yani global commerce'ün, yani şeyin, bütün bu tedarik olaylarının önemi. Yani Covid zamanında mesela hiçbir şey birbirine gelemediği zaman, hiçbir ülke birbiriyle ticaret yapamadığı zaman ne kadar sıkıntı olduğunu insanlar gördü. Şeyler, raflar boş olduğu zaman bunun hepsini sağlayan şey bu tarz kanallar. Yani deniz, kamyonculuk falan filan. Neyse, bu gemi gidiyor. Biz de Panama'dan gidiyoruz. Gece otobüsine binip yarın uyandığımız zaman Bocas del Toro şehrinde olacağız. O şehirde de hikayemizi devam etmek için takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.